Yani bir Kürt genci olarak sürekli tek bir beklentim var. Kürt süreci olarak Kürtlere yapılan baskıların kaldırılması, eşitliğimizin sağlanması, bizim kendi dilimizin gerekse halkça, gerekse milletçe, gerekse dünyaca normal bir dil olarak karşılanması. Mesela ben başka bir ülkeye gittiğim zaman Kürtçe konuşuyorum. Herkes bana aşık, beni çok seviyor. Ama Türkiye'de konuştuğumuzda ne bileyim bir şeye uğruyoruz. Hani sanki bizi istemiyorlar, bizden nefret ediyorlar. Hani böyle olmasını istemiyoruz. Yani normal bir insan gibi davranılmasını istiyoruz. Gerekse halk gerekse millet olarak çok istiyoruz bunu. Tek isteğimiz budur. Ve başka bir isteğim daha var barış sürecinde. Şu an PKK'nın yapmış olduğu açıklamada silahlar bırakıldı. Silahlar bırakıldıktan sonra hala da Kürtlere yapılan zulüm, hala da Kürtlere yapılan her şey devam ediyor. Hala da gerekse ırkçılık, gerekse politikada olan bazı problemler, Kürt milletvekillerine yapılan hakaretler yahut Kürt halkına yapılan hala baskılar devam ediyor. Bunların kaldırılmasını istiyoruz. Ha tam bir Kürt halkı olarak biz hani Türkçe konuşuyoruz, Kürdüz. Ama isteriz ki hani Türkler de bizim gibi yani Kürtçeyi bilsin. Onlar da öğrensin.
Ya sürecin gidişatını şu an için yani herkes zaten bunu istiyor. Yani Türkiye genel ben öyle sanıyorum. Yani %70'i %60'ı sürecin iyi ilerlemesi için zaten herkes istiyor. Yalnız şu anda Türkiye'nin durumu gerçekten de sıkıntılı. Bence Türkiye'de yaşamak bir cesaret demektir. Şu anda biz cesaretliyiz ki burada yaşıyoruz. Gerçekten yani. O kadar yani. Kürtler için zaten 40 yıldır aynı şeyler, artık Kürtler inanmıyor. Yani biz şahsen artık inanmıyoruz yani. Bir şey artık tam önümüze gelmezse ve olumlu bir şekilde değerlendirilmezse biz inanmıyoruz. Ya şu an için zaten hani olumlu gidiyor. Olumlu yönden gidildiğini söylüyorlar. Tabii ki biz de bunu istiyoruz. Yani artık bu kan dursun, insanlar üzülmesin ve öncelikle yani Kürt halkı artık ezilmesin. Yani biz gerçekten de genel olarak yani Kürtler çok ezildi. Sadece burada değil yani her Irak'ta olsun, Suriye'de olsun fark etmez yani. Ama yani bu şekilde komisyonun kurulması öncelikle yani biz de istiyoruz da ama tutsakların bırakılması lazım ilk başta. Bizim görüşümüzü yani biz görüşümüzü söylüyoruz. Ve en önemlisi burada özgür olman lazım. Özgürce her hakkını savunmak lazım. Ama öyle bir durum yok.
Yani burada artık öyle bir hale gelmişiz ki kimse kimseye güvenemiyor, özgürce konuşamıyor, kendi fikirlerini söylemiyor. En önemli şey artık insanların zaten Kürtlerin özgürce fikirlerini söylemesidir bence yani. Yani burada olsun, mecliste olsun her yerde tartışılsın yani tartışalım yani. Ama söyleyebilelim yani içimizdeki şeyleri söyleyebilir. Söyleyemiyoruz. Ya şunu söylemek istiyorum gerçekten de herkes yani kendi taraf yani kendi üzerlerine düşeninin yapmasını istiyoruz. Gerçekten de artık yeter yani. Yani bütün insan yani sadece burada artık siyasi bir yana maddi sıkıntıdan insanlar artık geçinemiyor. Şimdi o zaten çözüldüğü zaman otomatikman burası maddi olarak da ilerler yani herkes biraz rahat eder yani. Ve en önemli şey de bu kanun durulması yani.
Şu an hiçbir şey gözükmüyor. Sadece hatta Cumhurbaşkanı, MİT Başkanı İbrahim Kalın gidip tüm partileri de gezdi. Tek tek süreç hakkında bilgi verdi. Bu daha medyaya yansımadığı için hiçbir şekilde hani bir şey bilmiyoruz. Önce medya, hani göz önünde hiçbir şey yok. Gözükmediği için de haberimiz yok şu an. Eğitim hakkı, ana dilde eğitim. Onun dışında atanan, yakalanan siyasetçilerimiz, siyasi tutsaklarımız ve belediyelerimize olan kayyum. Zaten bunların anayasal olarak bir düzene oturtması ve gerekiyor. Hani söz uçar yazı kalır. Kanuna, anayasaya uygun olması gerekiyor. Onu anayasaya geçirmeleri gerekiyor. Zaten önümüzde bir anayasal değişiklik var. Onun nasıl olacağını şu an için bilmiyoruz. İlerleyen süreçlerde tabii ki barışın kaybedeni olmaz. Rahmetli Sırrı Süreyya Önder'e de buradan saygılarla. Hani barışın kaybedeni olmaz hiçbir zaman. Türkiye'de Kürtler de bunun 40-50 yıldır savaşıyor ve bunda hani ülke sadece geriledi, hiçbir şekilde gelişmedi, hiçbir şekilde yani sadece yıllık silaha yatırılan para, bombaya silaha yatırılan parayı burada eğitime ya da sanayileşmeye verirlerdin, işsizlik, istihdam sağlardın.
Bence bu sürecin olması hani her iki taraf açısından da çok iyi oldu. Hani mesela her iki taraftan da barışın sağlanması, daha yaşanılabilir bir ortam sağlanması bence çok iyi bir karar. Hani her iki taraftan da artık üzülmeler, kırılmalar olmasın diye düşünüyorum. Bence hani Kürtçe ana dil olarak okullarda bence gösterilmeli. Çünkü hani çocuklar artık kendi dillerini, ana dillerini öğrenmeleri lazım bence.
Valla bence süreç yani iki taraflı yürütülmesi gerekiyor. Mesela hani PKK tarafından bence hani çok büyük şeyler yapıldı. Hani bir devlet tarafından kalmış. Hani devletin artık adım atması gerekiyor. Hani ben bu konuyu şey olarak değerlendiriyorum. Mesela ben bu PKK'ya ayrılan devlet hazine bütçesinden işte mesela çok para harcanıyordu. İşte bugünden sonra bakacağız. Hani bu sefer hani oraya ayrılacak bir bütçe yok. Hani ülkemiz barış içinde olacak. Hani bu ekonomiye yansımasını bekliyoruz açıkçası. Hani artık yani gerçekten ekonomik olarak çok zorlanıyoruz. Mesela burada 3 tane arkadaş oturmuşuz. Hani çay içiyoruz. Bazen çay paramız bile olmuyor. Hani iş yok, güç yok. Hani hep bu vergilerle hani devlet diyor işte ayaktadır. Bilmiyorum bakalım hani dediğim gibi hani karşı taraftan adımlar atıldı, büyük adımlar atıldı. İşte gerisi devletin elinde artık. Kürtlerin için yani birçok şeyin olması gerekiyor. Mesela ana dilde eğitim. Ondan sonra biraz daha ayrıcalık tanınması gerekiyor. Mesela bize karşı Batı kesiminde çok ön yargı var. Hani bizim öyle bir şeyimiz yok. Mesela çalışmaya gidiyoruz genelde Batı tarafından. Çünkü buralarda hani iş imkanı fazla olmadığı için. Ama hep bir ön yargı var bize karşı. Yani samimi değiller. Hani biz onların da hani samimi olmasını istiyoruz. Sonuç itibariyle mesela çok büyük şeyler oldu. Artık hani tamamen barış içinde yaşamak istiyoruz biz de. Hani çok olay oldu mesela Batı tarafında hani Kürt işçilere yapılan işte ne bileyim darplar işte şeyler. Artık hani bunları da istemiyoruz. Hani kardeşlik içinde yaşamak istiyoruz.
Bunların bir pakete konulup yani anayasaya sunulması lazım yani. O paket mesela siyasi tutuklular bıraksa, mesela Selahattin Demirtaş boşu boşuna içeride, adam bırakılsın. Barış sürecinden daha mesela Kürt ana dili olsa, mesela Türkiye'de bir Türk var bir Kürt var, yani ana dilimizin olması lazım. Her yerde konuşmamız lazım. Niye İngilizceyi her yerde konuşuyorlar ama biz Kürtçeyi kendi yaşadığımız yerde konuşamıyoruz. Bunları konuşmamız lazım yani. Bu ırkçılığın bitmesi lazım. Savaşa karşıyız tabii ama savaşırız da.
Yani süreçten beklentilerim bir daha bu topraklarda herhangi bir sıkıntının olmaması, herkesin iyi ve güzel bir şekilde yaşaması, yaşamına devam etmesi, yaşamını devam ettirmesi. Huzura ihtiyacımız var, barışa ihtiyacımız var. Yeterince insanlar ağladı.
Yani umarım güzel sonuçlanır. Yani komisyonda ilk atılacak etaplar bunu biraz daha çok somut bir zemine taşımaları. Yani bunu pratikte daha fazla uygulamaları, pratikte yer alması, halkın nezdinde ne kadar kabul görüyor, ne kadar kabul görmüyor onu görmeleri. Bence konuşulacak konular daha çok bunlar. Yani Kürt dili, Kürtçe bizim ana dilimiz. Yani bunu her zaman da savunmuşuzdur. Ben de Silvanlıyım. Ondan sonra yani Kürtçe zaten Kürt dili ve edebiyatına daha çok sonraları, daha da üniversite dönemlerinde biraz tanışmama rağmen bu eksikliği hep hissettim. Yani o şekilde bir eğitim okullarda falan verilirse daha iyi olur diye düşünüyorum. En azından küçüklükten yetişme biraz daha bilinci artırıyor. Biz biraz daha geç bilinçlendik. Onun eksikliğini hissettik açıkçası. O yüzden olması daha iyi olur.
Süreçle ilgili şu anda bir beklenti, yani istediğimiz beklentiler yok. Sürecin mesela ilerlemesi için Selahattin Demirtaş'ın bırakılması lazım. Bir de bu siyasi tutukların da bırakılması lazım. Yani bana inandırıcı gelmiyor bir Kürt olarak. Hani bilmiyorum ne bileyim yani abi halka açıklanmış bir şey yok. Bu 40 yıldır bir süren bir savaşta en azından insan mesela der ki valla biz bu Kürtler olarak bunu başarmışız, bunu elde etmişiz. Öyle bir şey yok. Hiçbir beklentimiz yok yani şu anda. Şu anda asimilasyon politikası vardır. Devletin şu anki mesela 40 yıldır bu asimilasyon politikası var Kürt diliyle ilgili. Anaokulda mesela okullarda falan bir Kürtçe bir seçmeli ders veya çocuklarımızın ileride Kürtçe öğrenmesi için bir dersleri olması lazım ama hiçbir şey yok. Devlet istediği kadar asimile ediyor Kürtleri. Barış şu şekilde sağlanır. Şimdi Kürtlerin hani bu 40 yıldır süren bir savaşta şimdi Kürtler ne istediği belli zaten. Hani bölünme, Kürtler olarak şahsen ben bölünme istemiyorum. En azından Kürtlerin bir hakkı, ne bileyim hani bir istediği mesela ana dilde eğitim, batıya gidip de rahat Kürtçe konuşabilmesi bir insanın. Mesela biz batıya gittiğimiz zaman ayrımcılık görüyoruz. Mesela Kürtçe konuştuğun zaman insanlar seni yadırgıyor. Hani bilmiyorum, İngilizce konuştuğun zaman insanlar ses çıkarmıyor. Başka dilde konuştuğun zaman ama Kürtçe konuştuğun zaman insanlar seni yadırgıyor.
Süreçle alakalı şu an bir anayasal düzen içinde okullarda Kürtçe dersi verilmesi, Kürtçenin ikinci ana dil olarak gelmesini istiyoruz bir Kürt halkı olarak. Yıllardır bunun mücadelesini veriyoruz. Şu an istediğimiz gibi ilerliyor. Yani güzel şeyleri bekliyoruz. Umarım öyle olur. Hükümet tarafından aslında somut adımların artık atılmasını bekliyoruz. Yani herkes kendi elini bir taşın altına koyarsa barışın gelmesini düşünüyorum.
Valla barış istiyoruz. Biz bu ülkede barış istiyoruz. Bizim ülke bizim de ülkemizdir. Yıllardır burada, yüzyıllardır burada mücadele ediyoruz. Kürt dili bence konuşulmalı. Ne de olsa Arapça tabelalar asılmaya başladı. Araplar da buraya geleli kaç yıl olmuş? Kürt dili de konuşulmalı. Kürtler için bilmiyorum. Umarım verilen sözler tutulur yani, ne diyeyim ki? Sonuçta Kürtler yıllardır oyuna geliyor hep. Umarım bu sefer oyun olmaz. Yani onlar için belirli bir şeyler sunuldu. Umarım onlar yerine gelir. Onlar yerine gelirse güzel olur. Yani sonuçta çocuklarımız da bilsin ana dilini. Yani bu süreç böyle devam ederse zaten kimse ana dilini unutacak. Siyaseti, ekonomiyi, barışı hepsini etkiler. Yani olması gereken bir şeydi. Geç oldu. Umarım güç olmaz.
Şu anda bir barışsüreci var. Bunun için başta hükümetin, Türkiye hükümetinin adım atması gerekiyor. Örneğin bizlere, Kürt gençlerine, çocuklarına, kadınlara eğitim konusunda kendi ana dilimizde konuşma hakkı olmalı, kendi ana dilinde eğitim görme hakkı olmalı ve bunun hukuksal alanda da var olması gerekir. Çünkü okuyup da hukuksal alanda ana diliyle işini yerine getiremeyen, görevini yerine getiremeyen bir sürü genç var. Bunların hepsinin göz önünde bulundurulması gerekir. Verilen tüm sözlerin tutulması gerekir. Eğer ki verilmezse yani biz gençler olarak verilen sözlerin tutulmadığına kanaat getireceğiz.